Efendim, her yıl olduğu gibi bu yılda binlerce Arap turist tatil için Türkiye'yi tercih etti. Ancak son dönemde Arap sosyal medyasında Türkiye'de Arap turistlere karşı saldırılar oluyor diye propaganda yapılmaya başlandı. Peki bu iddianın aslı var mı? CNN Türk ekibinden Mehmet Şimşek ve Doğukan Yıldırım bu iddiaları Arap turistlere sordu.
المغرب.
احنا عايشين بدبي.
من السعودية.
Kimi tarihi dokusu, kimi doğası, kimi de nefis yemekleri için Türkiye'yi tercih ediyor.
Aslen Suriyeliyim ama Amerika'da yaşıyorum. Türkiye çok güzel. Özellikle de havası. Ayasofya, Sultanahmet Camii'ni ve Taş Konağı ziyaret ettik. Elhamdülillah daha önce de Fatih Camii'ne gitmiştik. İnsanlar, çevre ve hası mescitler gerçekten çok güzel.
İsveç'ten geldim. Gezmek için gerçekten güzel bir ülke.
Güzel elhamdülillah. Her sene geliyoruz.
Tatil için Türkiye'yi tercih eden Arap turist sayısı oldukça fazla. Ancak sosyal medya üzerinden pek çok kötü niyetli paylaşım da yapılıyor. Öyle ki vale kavgasını bile Arap turistlere saldırı olarak paylaştılar. Peki bu algı operasyonları turistleri nasıl etkiliyor?
Orta Doğu ülkelerinde özellikle bazı gerçek olmayan, ciddi olmayan videolar var. Mesela iki vale kavga ediyor. Orada işte bir Arap turistin 15 kişi tarafından dövüldüğü lanse ediliyor. Fakat böyle bir şey yok. Bu Türklerin ırkçı ve Türkiye'de Araplara karşı ırkçılık yapılıyor diye Arap turistlerin ülkemize gelmemesi için yapılan bir propaganda.
Çok iyiler. Burada herhangi bir ırkçılık söz konusu değil. Burada ziyaret edebilecek birçok yer var. Biz Müslümanlar olarak gerçekten Türkiye ve Türkiye'nin duruşuyla gurur duyuyoruz.
Gerçekten böyle bir şey görmedim. Yani bilmiyorum. Böyle bir şey hissetmedim. Irkçılık varsa da ben bilmiyorum.
Hayır, böyle bir şey yok. Yani bana herhangi bir ırkçılık yapılmadı.
Son dönemde deprem riskinin yoğun olarak gündeme gelmesi de turistlerin Türkiye'ye gelişini olumsuz etkileyebiliyor.
Burada özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığımızla beraber bizim bir önerimiz vardı. Otellerin depreme dayanıklı sertifika almaları. Bu sertifika olursa ve bu deprem söylentileri biraz daha asgariye düşerse daha iyi olur.
Kaçak göçmenlere yönelik yapılan denetimleri turistler de olumlu karşılıyor.
Bu denetimler Türkiye'nin doğal hakkı. Vatanını ve sınırlarını korumak zorunda. Mülteciler gelebilir ama bir düzen olmak zorunda. Kanunlara uygun olmalı. Düzensiz gelen göçmenler kabul edilemez.